Ukrayna'da temizlik malzemeleri arkadaşlar çok pahalı. Gördüğünüz gibi bu Fairy 19 adet var. 355 grivniyadan 259 grivniya. Bu arada grivniya da aynı Türk TL ile. Gerçekten her şey çok pahalı. İthal malzemeler çok pahalı. Burada deterjanlar görüyorsunuz. 600 şu Persil. Yine bulaşık makinesi için. Şunlar sıvı deterjanlar. Şuraya bak. 400 500 liradan 289 grivniye. 500-600 grivniye, 1000 grivniye bakar mısın büyükler? Ariel 8,5 kilo 1000 grivniye. Çok pahalı temizlik arkadaşlar. İthal her şey çok pahalı. Çocuk bezleri 600 grivniye. Bu da indirimli. Gerçekten her şey çok pahalı. Ukrayna'da temizlik malzemeleri böyle. Gördüğünüz gibi her şey pahalı.